Merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir pişi yapacağız. Özelliği patatesli olması. Patatesli soğanlı. Hamur malzemelerimizde neler var? bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvıyağ, iki tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı kuru mayam var. Yarım tatlı kaşığı da tuzum var. Hamur malzemelerim bu. Patatesli yapacağız pişimizi. Patatesimiz burada haşlanıyor. Haşlanmış patateslerimizi rendeleyeceğiz. İç malzemesinde bir tane kuru soğan ince kıyılmış, bir çay bardağı sıvı yağında kavuracağım. Ocaktan indireceğim. İçine haşlanmış ve rendelenmiş patatesi koyacağım. Tuz ve kırmızı pul biber. İç harcı bu. Patatesi yağa vurmuyoruz. Kavurma işlemi yapmıyoruz. Çünkü pişilerimiz yağda kızaracak. Zaten yağ çekecek. Lezzete binecek. Evet, hamur malzememiz neydi? Kuru maya. Kuru mayayı kullanırken ne yapıyorduk? İlk önce mayamızı koyuyorduk. Daha sonra ılık su koyuyorduk. Şöyle bir karıştırıyorduk ve üstünü örtüyoruz. Bu şekilde on beş dakika bekletiyoruz. on beş dakika sonra hamurun üstü çatlıyor. Çatladıktan sonra yoğurma işlemine geçiyoruz. Çünkü kuru mayanın çalışması daha zordur ya yaş mayadan. Evet arkadaşlar, hamurumuzun üstü çatlamaya başladı hafif hafif. Şimdi ne yapıyorum? Diğer malzemelerimi ilave ediyorum. Tuzum vardı. Yarım tatlı kaşığı. iki çorba kaşığı tatlı kaşığı toz şekerim vardı. Bir yarım çay bardağı sıvıyağ. Bir çay bardağı ılık süt. Bir su bardağı da ılık suyum vardı. Unum dört su bardağı. Güzelce ne hamurumu yoğuruyorum. Patatesim haşlanmaya devam ediyor. Haşlandıktan sonra kabuklarını soyup rendeliyoruz. Evet.
Hamurumuzun ölçüsü tam arkadaşlar. Bu şekilde mayalıyorum. Hamurum iki katı oluncaya kadar bekleyeceğim. Şu anda bakın hamur çok güzel. İyicene yoğuruyoruz. Evet. Üstüne güzelce streçle kapıyoruz. Kapadıktan sonra iki katı oluncaya kadar bekliyoruz. Evet, hamurumuz mayalanırken soğanımızı bir çay bardağı sıvı yağında kavuruyoruz ve hazırlıyoruz. Yine karıştırıyorum. Benim patateslerim büyüktü. Büyük olduğu için arkadaşlar malzemeyi çok koydum, tuzunu. Siz kendi ölçünüze göre hazırlarsınız. Siz, size bir tüyo vereyim. Bu harcı yaptık. Arttı. Artan harcı ne yapıyorsunuz? Hemen içine bir tane yumurta kırıyorsunuz. Ondan sonra güzelce ne? Önce yumurtaya, sonra galeta ununa batırıp sıvı yağında kızartıyorsunuz. Köfte yapıyorsunuz. Patates köftesi. Yumurta kırmayı unutmayın ama. Yoksa dağılır. Ya da kaşar peyniri. Evet. İçimizi bu şekilde güzelce harmanlıyoruz. Bu arada kettle'ı çalıştırdım. Isındı. İçinde su vardı bir miktar. Buraya da bir göz atın. Hamurumuzu da buraya koydum. Burada mayalanıyor. O da ufak bitiyor. Fırın çalıştırmaya gerek yok. Hızlı mayalanma istiyorsa. Evet. İçimiz hazır. Muhakkak lezzet kontrolü yapın. Tadına tuzuna bakın. Eksiği varsa ilave edin. Mayalandı. Gayet güzel bir şekilde. Hamurumuzu alıyoruz. Şu şekilde koyuyoruz. Elimizi hafif ıslatıyoruz. Şu şekilde ortasından bir delik açalım.
Ortasından bir delik açıyoruz. Şu şekilde bezeler kesiyoruz. Çünkü hamur yapışıyor. Şu biraz küçük olmuştu. Evet, hamurlarımızı ne yapıyoruz? İlk önce yuvarlıyoruz. Bu şekilde yuvarlıyoruz. Hamurlarımızı yuvarlıyoruz. Hafif yağladım tezgahımı. Büyük gelenleri böyle kesebilirsiniz. Şu küçük mesela ekleme yapabiliriz. Bayağı çıkmış. Bezelerimiz hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tanesini aldık. Tersli yüzlü güzelce unluyoruz. Unladıktan sonra açıyoruz. Bu şekilde.
Evet. İçimize alıyoruz. Elimize güzelce ne kenar kısımlarına şu şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle ortadan gene bir delik deliyoruz. Genişçe bir delik. Alttan üstten yerleştiriyoruz. Evet. Bu şekilde yağda kızartıyoruz. Hemen bir tane atalım. Bir tanesini attık yağımıza. Kızarıyor. İkinciyi yapıyoruz. Un serpmeyi unutmuyoruz. Hamurumuz yapışmasın. İçimize alıyoruz. Kenarlarına güzelce yerleştiriyoruz. Ortasından gene bir delik deliyoruz. Deliğimizi genişletiyoruz. Açtığımız yerden ve kenar kısmından içimize alıyoruz. Şu şekilde pile pile olacak şekilde arkadaşlar. Ki patates dışarıya çıkmasın. Evet, bu şekilde kızartıyoruz. Pişilerimiz kızarıyor. Mis gibi. Ağzını iyi kapamayı unutmayın ama. Hamur birbirini iyice öpsün. Evet arkadaşlar, pişilerimiz pişti. Nar gibi kızardı. Yalnız şu eklem yerlerinden iyi kapamayı unutmayın. Yoksa patatesler dışarı çıkabiliyor.
O birinci uyarım. Artan patatesimizi ne yapacaktık? Köfte yapacaktık. Biz içine birazcık un, bir tane yumurta, yüz gram kadar kaşar peynir koyduk. Bir de patates köftesi yaptık. Galeta ununa bulayıp aynı yağda kızarttık. Herkesin eline sağlık. Hayırlı iftarlar.